arkadaşım zaten şey yalan söylüyordu. Yok hocam buradan buraya çıkmak bana olmaz. Tamam. Şimdi bir Aradı. Bunu gönderin dedi. 10 evet. dakika diğer de demek ki onu da bir gönderin dedi. 10 dakika. Arabadaki bayan nereye gitti? Arabadan. Söz verilen adam gönderir gönderir Bakın sizin burada tanıdığınız arkadaşlar vardı. Fındık Emniyet Şeyin Fındık Emniyet diye arayın herhalde. bir insanı. Şu ana kadar onlara yalan söylemişsam Bizi de onda kasten göndericeğiz. Tamam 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 arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.